Merhaba arkadaşlar, Bilge Illaoi kanalına hoş geldiniz. Üçüncü giriş olacak. Umarım bu sefer doğru giriş yapabiliriz. Sandıkları biriktirdik. Bu hesaptan sandıkları açacağız. Bu kadar basit aslında. Öncelikli olarak şampiyon kostümlerinden bayağı bir çıktı. Sonrasında bir tane sandık açalım ve içinden ne çıkacağına bakalım. O bir daha sandık çıktı. İleride çıktı. İyi, güzel, sorun değil. Bir daha açalım. Gangplank çıktı. Bunları bozdurabiliriz. Bir tane daha şampiyon kostümü açalım. Bir tane altın sandık usta işinden açtığımızda güzel bir şey oynadım. Bir şey gelsin ya. Ekko kötü. Bundan açalım bakalım. Güzel. Eni geldi. İhtişamlı öz geldi. Zaten herhangi bir şey olmuyor. Bu şey kötü oldu ya. Amazon Prime geliyordu ya. O kötü oldu. Amazon Prime iyiydi ya. Açtık bakalım bir daha. Bir daha sandığımızı açalım. Ne kadar çok sandık var. Ne demişler? Bir LOL atası demiş ki sandık sayısı anahtar sayısından fazla ise iyi oyuncudur. Sizin acaba anahtar sayınız sandık sayısına oranı nedir diye öğrenmek istiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir R geldi. Üçüncü seviye takdir geldi. Bayağı açtık da doğru düzgün bir oynadığımız Aloli falan gelsin bari ya. Bir tane kostüm gelsin yani. Doğru düzgün bir kayıt geldi. Sivir. İyi. Bakalım. Yok. Bir türlü doğru düzgün bir şey gelmedi. Yok. Üzdü bu ya. Cidden hoş şeyler olmadı. Kaydı da açalım bari. Oynanır kaydı. Açtık. Bir de birleştirme yapalım bakalım. İleriye attık. Gangplank'i attık. Şeysi attık. Ve mükemmel bir atlayış. Riot, beni üzdün.